Her şeyi bilen adamla Ev Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bazoka votka yapacağız. Şimdi bu bazoka votkayı sizlere bir litrelik tarif olaraktan paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz evsel kullanım amaçlı etil alkol yüzde doksan altılık olacak. Bir karbon filtreye ihtiyacımız var. Ee, bunun yapımı ve nasıl kullanacağınızla alakadar videosu kanalda var. Bir tane büyük sürahi kullanacağız. Temiz içme suyu kullanacağız. Bir de ölçü kabına ihtiyacımız var. İlk olarak da etil alkolümüzden dört yüz mililitre ölçüyoruz. Ve ölçtüğümüz dört yüz mililitre etil alkolümü sürahime koyuyorum. Ve üzerine üç yüz mililitre kettle'la kaynattığım kaynar su ilave edeceğim. Kaynar su ilave etmemizdeki en büyük nedenlerden bir tanesi etil alkolün içerisinde bulunan o baş ağrısı ve akşamdan kalma hissini yaratan kimyasalları engellemek. Bu bir nevi haşlama yöntemi. Bu yöntemle kullandığınız etil alkolü biraz daha yumuşatabiliyorsunuz ve içerisindeki zararlı kimyasalları yüzde altmış beş yetmiş oranında engelleme şansımız oluyor. Kaynar suyumu eklediğim etil alkolümü bir süre bir karıştırıp buhar çıkmasına izin vereceğim. Sonrasında içerisine bir mililitre kadar tarımsal gliserin koyacağız. Yani bu mısır şurubuyla, mısır özüyle yapılmış olan bir gliserin tatlandırıcı. Bundan bir mililitre kadar koyuyorum. Ve tekrardan karıştıracağım. Ve üzerine üç yüz mililitre de temiz içme suyu koyacağım.
Tekrardan karıştırıyorum. Şimdi hazırladığım votka karışımımı karbon filtreden geçirip yumuşatacağım. Bunu da toplamda üç kere de yapacağız. Böylelikle vodkanın içimi çok daha güzel olacak ve piyasada aldığımız o meşhur vodkanın ayarında mükemmel bir vodkaya sahip olacağız. üç kere karbon filtreden geçirmeniz biraz uzun süreceği için alacak. Sabırlı olmanız lazım çünkü sonucunda mükemmel bir vodkamız olacak. Evet, toplamda üçüncü kere de filtreden geçirmiş olduk. Artık vodkamız hazır. Şimdi şişemizi alıyoruz. Evet, artık vodkanızı isterseniz enerjiyle, isterseniz kokteyllerde, isterseniz limon ya da sek olarak da nasıl istiyorsanız tüketebilirsiniz. Çok uygun fiyata bir litre votka yaptık. Tarifi deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Ben genellikle hep bu formül üzerinden uyguluyorum ve bunu tüketiyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Sizin de hoşunuza gideceğine eminim. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, sosyal medyada bizi duyurmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yakında yeni videolarla ve yeni sürprizlerle tekrar karşınızda olacağım.